Bu dersimizde Araç Teknolojisi Atölyesi dersine ait olan Supap Sistemleri modülünün zaman ayar mekanizması kontrol ve değişimi konusunu işleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bu dersimizi yine soru cevap şeklinde işleyerek konunun daha iyi anlaşılmasını sağlayacağız. İlk sorumuz şöyledir. Kam milleri hareketini nereden almaktadır? Kam milleri kendi başlarına hareket edemezler. Kam millerinin başka bir mekanizma tarafından döndürülmesi gerekmektedir. İçten yanmalı motorlarda kam milleri hareketini krank milinden almaktadır. Zaman ayar düzeneklerinin görevi nedir? Krank milinin hareketini 1/2 oranında kam miline vererek supapların uygun zamanlarda açılması ya da kapanmasını sağlayan düzenek zaman ayar düzeneğidir. Kam millerine hareket iletiminde niçin zaman ayar mekanizmasına ihtiyaç vardır? Günümüz otomobillerinde kam milleri genellikle silindir kapağında bulunduğundan krank milleri ile birbirinden uzakta bir mesafededirler. Bu nedenle de krank mili ile kam milini birbirine bağlayan bir mekanizmaya ihtiyaç vardır. Bu mekanizma zaman ayar mekanizmasıdır. Zaman ayar mekanizmaları krank milinin hareketini kam miline iletirler. İçten yanmalı motorlarda kullanılan zaman ayar mekanizmaları kaç çeşittir? Zaman ayar mekanizmaları yukarıdaki şekillerde de görüldüğü gibi dişli tip, kayışlı tip ve zincirli tip olmak üzere 3 çeşittir. Günümüz otomobillerinde en çok zincirli tip ve daha sonra da kayışlı tip tercih edilmektedir. Buradaki şeklimizde de zaman ayar dişleri ile hareket iletimi görülmektedir. Zaman ayar dişlileri krank milinin dairesel hareketini motor üzerindeki hangi parçalara iletir? Zaman ayar dişlileri krank milinin dairesel hareketini kam milleri, su pompası, alternatör ve klima kompresörü gibi parçalara iletmektedir. Krank dişlisi hangi malzemeden üretilmiştir ve nereye bağlıdır? Krank dişlisi çelik alaşımından yapılmıştır ve kama ile veya civata gibi birleştirmelerle krank miline bağlanır. Zaman ayar dişlilerinin sessiz çalışması için ne yapılmıştır? Zaman ayar dişleri çalışırken daha sessiz olması için bu dişler helisel biçimde üretilmiştir. Zamanlama dişlileri nasıl yağlanır? Zaman ayar zinciri ve zincir dişlileri motorun ana yağ kanalından yağ alan bir yağ memesi yardımı ile veya krank mili zincir dişlisi üzerinde bulunan bir yağ deliğinden sürekli olarak yağlanmaktadır. Şekilde görülen krank dişlisi ile eksantrik dişlisindeki işaretlerin birleşmesi ne anlama gelmektedir? Motorun ilk çalıştırma başlangıcının ayarlanabilmesi için krank dişlisindeki işaret ile eksantrik dişlisindeki işaretin birbiri ile karşılaştırılması gerekmektedir. İşaretler karşılaştırıldığında birinci silindir pistonu üst ön noktada ve supapların her ikisi de kapalı demektir. Bu duruma motorda sente denilmektedir.
Krank mili dişlisi çelik alaşımlarından yapılır. Krank dişlisi krank miline presle takılır, kama ile mile sabitlenir. Eksantrik dişlisinin diş sayısı krank dişlisinin diş sayısının 2 katıdır. Buradaki şeklimizde de zaman ayar zinciriyle hareket iletimi görülmektedir. Zincirli zaman ayar mekanizmasında hareket iletimi nasıldır? Zincirli zaman ayar mekanizmasında krank mili bir zincir yardımı ile kam miline hareket vermektedir. Kam millerinde ve krank milinde zincirin kullanılabilmesi için zaman ayar dişlileri bulunmaktadır. Zaman ayar dişlileri yerlerine nasıl monte edilir? Kam mili zaman ayar dişlileri kam miline cıvata ile bağlanırken krank mili zaman ayar dişlileri kamalı birleştirme ile bağlanmaktadır. Zincirli zaman ayar mekanizmaları kayışlı tip mekanizmalara göre daha uzun ömürlüdür. Zaman ayar zinciri üzerindeki ayar işaretleri ne işe yaramaktadır? Zincirin üstünde zaman ayar işaretleri bulunmaktadır. Bu işaretler motoru senteye getirmek için kullanılır. Zincir mekanizması nasıl yağlanır? Zincir mekanizması motor yağlama sistemi tarafından devamlı olarak yağlanmaktadır. Zincir mekanizması üzerinde bulunan diğer aparatlar nelerdir? Zincirin iki tarafında zincire kılavuzluk yapan zincir kayıcıları, bunlara palet de denilmektedir. Bunlar bulunur. Zincir boşluğunun ayarlanabilmesi için zincir gergisi kullanılır. Ayrıca bazı ayar mekanizmalarında zincirin titreşimini sönümleyen sistemlerde bulunmaktadır. Buradaki görselimizde de zaman ayar kayışı yani triger kayışı ile hareket iletimi gösterilmektedir. Zaman ayar kayış mekanizmasının yaygın kullanım ismi nedir? Zaman ayar kayış mekanizmasına triger kayışı mekanizması da denilmektedir ve en çok bu isim kullanılmaktadır. Triger kayışı hangi malzemeden üretilmiştir? Triger kayışı fiberglass ile güçlendirilmiş kauçuktan üretilmiştir. Triger kayışının yapısı nasıldır? Kam mili zaman dişlilerine hareket verebilmesi için triger kayışının iç kısmına diş açılmıştır. Gerilime karşı dayanımı çok yüksektir. Isı değişiminden çok az etkilenir ve çok az esneme yaparlar. Triger kayışının yağlanmasına gerek yoktur. Bu nedenle kayışlı zamanlama sisteminin kapakları plastikten yapılır. Triger kayışlarının belirli kullanım ömürleri vardır. Kullanım ömrünü tamamlayan kayış sistemi set halinde değiştirilir. Triger kayış sisteminde kayış gergisi niçin kullanılmaktadır? Triger kayış sisteminde bulunan kayış gergisi triger kayışının diş atlamaması için kullanılır. Kayışın gergin olması gerekmektedir. Kayışın yön değiştirme noktalarında bulunan avare kasnakların görevi nedir?
Kayışın farklı motor parçalarına hareket verebilmesi için yönlendirilmesi gerekmektedir. Bu sebeple de kayışın yön değiştirme noktalarında avare kasnaklar kullanılmıştır. Triger kayışının herhangi bir dişi koparsa ya da motor çalışır durumdayken kayış koparsa ne gibi bir durum oluşur? Triger kayışının herhangi bir dişi koparsa motorda zaman atlaması meydana gelir. Motor çalışır durumdayken kayışın kopması durumunda motor aniden stop etmekle kalmaz. Aynı zamanda da subap mekanizması piston başına vuracağından piston başı ve subaplar hasar görür. Zaman ayar dişlileri, zaman ayar zinciri ve triger kayışı arıza ve belirtileri nelerdir? Zaman ayar dişlilerinde aşınma olursa bu aşınmadan dolayı motorda sesli çalışma duyulur. Eğer dişli kırılıp diş atlaması meydana gelirse de zamanlama bozulacağından motorda güç kaybı, ateşleme bozukluğu ve egzoz gazlarında değişim meydana gelir. Zincir ile hareket iletiminde ise aşınmadan dolayı zincir sesi meydana gelir. Gergi sistemindeki gevşeme veya aşınmadan zincirde diş atlaması olursa yine zamanlama problemi ortaya çıkar. Ve bunun sonucunda da motorda güç kaybı, ateşleme bozukluğu ve egzoz gazlarında değişim görülür. Triger kayışı ile hareket iletiminde kayış gergisinde esneme fazla olursa kayışın diş atlamasına ve zamanlamalarının bozulmasına sebep olur. Bu durumda yine motorda güç kaybı, ateşleme bozukluğu ve egzoz gazlarında değişim görülür. Kayışla hareket iletiminde gergideki gevşeme nadiren görülen bir durumdur. Kayışla hareket iletiminde en sık görülen arıza kayışın hiçbir arıza belirtisi göstermeden doğrudan koparak motorun stop etmesidir. Bu konumuzla ilgili yapacağımız ilk uygulamamız zamanlama zinciri değişimidir. Buradaki amacımız zamanlama zincir değişimini yapabilmektir. Buradaki görselimizde kam mili ve motor kasnağı üzerindeki sente işaretleri gösterilmiştir. Bu işlem sırasında kullanacak olduğumuz araç ve gereçler şunlardır. Lokma takımı, lastik tokmak, sıvı conta, torkmetre, krank kasnağı kilitleme aparatı, tornavida, açık ağızlı anahtar, kurbağacık ve yağdanlıktır. İşlem basamaklarımız şöyledir. İlk olarak iş sağlığı ve güvenliği tedbirlerini alıyoruz. Daha sonra uygulama için gerekli araç ve gereçlerimizi hazırlayarak külbütör kapağımızı söküyoruz. Krank milini krank mili kasnağından çentik ile motor ön kapağındaki zamanlama işareti hizalanana kadar döndürüyoruz ve motorumuzu senteye getiriyoruz.
Buradaki görselimizde de krank mili kasnağının sabitleme işlemi ve motor ön kapağı ve üzerindeki parçalar görülmektedir. Burada ilk olarak krank mili kasnağını özel aparat ile sabitliyoruz ve kasnağın civatasını söküyoruz. Daha sonra zincir gergisini, motor sağ üst bağlantı braketini, yağ filtresi braketini ve motor ön kapağına ait olan civataları tek tek söküyoruz. Buradaki üst resmimizde su pompası ve civataları, alttaki resmimizde de zincir gerdiricisi ve kaydırıcısının sökülme işlemi gösterilmiştir. İlk olarak su pompasına ait civataları söküyoruz. Bir tornavida yardımı ile motorun ön kapağını çıkartıyoruz. Burada tornavidanın temas ettiği yüzeylere zarar vermemesi için tornavidayı kullanmadan önce tornavidanın ucunun bantlanması önerilmektedir. Bu işlemden sonra zincir titreşim sönümleyicisini söküyoruz. Daha sonra zincir gergi kaydırıcısını söküyoruz. Kam milinin üzerinde bulunan altıgen kısmına bir kurbağacık anahtar ile tutuyoruz ve kam mili zamanlama dişleri arasındaki zincirin gerginliğini gevşetmek için kam mili zamanlama dişlisini saatin tersi yönünde döndürüyoruz. Zamanlama zinciri gevşek iken zinciri kam mili zamanlama dişlisinden ayırıyoruz ve kam mili zamanlama dişlisi üzerine koyuyoruz. Şimdi de zamanlama zincirinin takılmasını anlatalım. İlk olarak zincir titreşim sönümleyicisini yerine takıyoruz. Ve daha sonra üst görselde görülen 2 adet civatayı uygun tork değerinde sıkıyoruz. Alt resme bakarsak burada da krank mili üzerindeki kamanın hizalanması görülmektedir. Krank milinin üzerinde bulunan kama yukarı bakacak şekilde olmalıdır. Bu konumda değilse krank milini döndürerek bu konuma getiriyoruz. Evet arkadaşlar, buradaki şeklimizde üst resimde kam milleri üzerindeki sente işaretleri görülmektedir. Alt resmimizde de kam milinin anahtar yardımıyla döndürülme işlemi görülmektedir. İlk olarak emme ve egzoz kam mili zamanlama dişlisi üzerindeki zamanlama işaretlerini görselde gösterildiği gibi hizalıyoruz. Emme ve egzoz kam milinin birinci silindire ait kamları bu durumda yukarı bakacak şekilde olmalıdır. Daha sonra yeni zamanlama zincirini emme kam mili dişlisine takıyoruz ve zincir üzerindeki işaret ile kam mili dişlisi üzerindeki işareti karşılaştırıyoruz. Zinciri zincir titreşim sönümleyicisinden geçiriyoruz. Zincirin üzerindeki turuncu işaret ile egzoz kam mili dişlisi üzerindeki işareti karşılaştırıyoruz ve zinciri dişliye takıyoruz. Zinciri krank mili üzerine mil etrafından geçirmeden yerleştiriyoruz. Zamanlama zincirinin yanlış hizalanmasını önlemek için emme kam mili zamanlama dişlisi saat yönünde yavaşça döndürülür. Böylece zamanlama zinciri gerginleşmiş olacaktır.
Buradaki görsellerimizde de zincir gergi kaydırıcısının takılması ve zincir titreşim sönümleyicisinin takılması gösterilmiştir. İlk olarak zamanlama zinciri üzerindeki sarı işaret ile krank mili zamanlama dişlisi üzerindeki işaretleri hizalıyoruz. Daha sonra krank mili hizalama dişlisini krank milindeki kamaya hizalayarak yerine takıyoruz. Zincir gergi kaydırıcısını silindir bloğundaki yerine yerleştirerek takıyoruz. Zincir titreşim sönümleyicisini takıyoruz ve iki civatasını uygun tork değerinde sıkıyoruz. Daha sonra da su giriş muhafazasını yeni contası ile birlikte silindir bloğundaki yerine takarak 3 tane olan civatasını uygun tork değerinde sıkıyoruz. Buradaki görselimizde de zamanlama zincir kapağına sıvı conta uygulama işlemi ve motor ön kapağı üzerindeki civataların sıkma sırası bize gösterilmiştir. Zamanlama zincir kapağında sıvı conta kalıntıları varsa bunları temizliyoruz. Zamanlama zincir kapağına şekilde gösterildiği gibi doğru yerlere ve uygun kalınlıkta sıvı contayı dikkatlice sürüyoruz. Zamanlama zincir kapağını silindir bloğundaki yerine dikkatlice yerleştiriyoruz ve su pompasını yeni contası ile yerine takıyoruz. Sağ motor kulağı braketini yerine takıyoruz. Yağ filtresi gövdesini yerine takıyoruz. Ve zamanlama zinciri kapağının 26 adet olan civatasını şekilde gösterilen sırayla uygun tork değerinde sıkıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken şunlar vardır. Sıvı contayı sürdükten sonra 3 dakika içinde zamanlama zinciri kapağını takmamız gerekiyor ve 10 dakika içinde de civatalarımızı sıkmalıyız. Zamanlama zinciri kapağına sıvı conta uyguladıktan sonra motor sağ üst kulağı braketini ve sağ yağ filtresini gövdesini 10 dakika içerisinde takıyoruz. Takma işleminden 2 saat sonra motor yağı ilave ediyoruz. Takma işleminden 2 saat sonra yine motorumuzu çalıştırıyoruz. Krank mili kasnağını kama kanalı ile hizalayarak krank miline takıyoruz. Özel aparat ile krank mili kasnağını sabitliyoruz ve civatasını uygun tork değerinde sıkıyoruz. Daha sonra şekilde gösterildiği gibi zincir gergisini takıyoruz. Zincir gergisinin yeni contasını üzerine takarak silindir bloğu üzerindeki yerine yerleştiriyoruz ve 2 adet somununu uygun tork değerinde sıkıyoruz. Krank milini saat yönünün tersine yavaşça döndürerek zincir gergisi kancasının serbest kalıp kalmadığını kontrol ediyoruz. Krank milini saat yönünde 2 tur döndürüyoruz ve hem gerginin çalıştığını hem de sente ayarının doğruluğunu kontrol ediyoruz.
Daha sonra da külbütör kapağını yerine yerleştiriyoruz ve civatalarını uygun tork değerinde sıkıyoruz. Zamanlama zinciri değişim işlemimiz bittikten sonra yaptığımız işlemleri iş sağlığı ve güvenliği kurallarına uygunluğu, motorun senteye getirilmesi, ön kapağın sökülmesi, zincirin sökülmesi, yerine yeni zincirin takılması, motor ön kapağına sıvı conta sürülmesi ve civatalarının sıkılması, zincir zamanlama işaretlerinin ayarlanması, uygulama sonunda kullanılan araç gereçlerin düzenli bir şekilde bırakılması ve yapılan işin kayıt altına alınması için düzenli dosya tutulması yönlerinden değerlendirme işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Konumuzla alakalı ikinci uygulamamız da zaman ayar mekanizmalarında yapılan kontrollerdir. Buradaki amacımız zaman ayar mekanizmalarının kontrollerini yapabilmektir. Burada kullanacak olduğumuz araç ve gereçlerimiz kumpas, yaylı kantar ve tornavidadır. Buradaki görselimizde zincirin uzama kontrolünün yapılışı gösterilmiştir. İşlem basamaklarımız şöyledir. İlk olarak dişli zaman ayar mekanizmalarında yapılan kontroller. Motor onarımı sırasında krank mili ve kam mili zamanlama dişlilerini gözle kontrol ediyoruz. Gözle kontrol sonrasında dişlilerde kırılma varsa dişlileri yenisiyle değiştiriyoruz. Dişlilerdeki aşınma miktarını bir komparatör yardımıyla kontrol ediyoruz. Komparatörün gövdesini silindir bloğunda bir yere sabitledikten sonra komparatörün ölçüm ucunu aşıntısı kontrol edilecek dişliye değdiriyoruz. Dişliyi ileri geri hareket ettirerek çalışma boşluğunu ölçüyoruz ve ölçülen boşluk değerinin maksimum değerden fazla olup olmadığını kontrol ediyoruz. Eğer fazlaysa dişliyi değiştiriyoruz. Zincirli zaman ayar mekanizmalarında yapılan kontroller şöyledir. Zamanlama zincirlerinin belirli bir periyodik değişim kilometreleri yoktur. Zamanlama zincirlerinden ses geldiğinde ya da motorun yenileştirme işlemi sırasında zamanlama zincir mekanizması da kontrol edilmektedir. Zamanlama zincirinde uzama kontrolü. Zamanlama zincirleri uzun süreli çalışmalarından sonra ya da çokça yapılan ani kalkışlardan dolayı uzayabilirler. Söküldüklerinde uzunluklarının kontrol edilmesi gerekmektedir. Uzunluk kontrolünde yaylı bir kantar kullanarak zincirin 150 Newton yani 15 kilogramlık bir kuvvetle çekim işlemi yapılır. Ve bir kumpas ile görseldeki gibi 15 zincir baklasının arası ölçülür. Bu ölçümü baklaları değiştirerek zincirin 3 farklı noktasından yapıyoruz. Ölçülen değerler katalogdaki maksimum değerlerden fazlaysa zinciri değiştiriyoruz.
Zamanlama dişlisinin aşıntı kontrolü. Zamanlama zinciri çalıştığı dişler ile beraber aşınmaktadır. Aşınan zincir dişlisinin diş yüksekliği düşecek ve zamanlama zinciri sesli çalışmaya başlayacaktır. Buradaki kontrol işlemi şöyledir. Görseldeki gibi zinciri beraber çalıştığı dişlinin etrafına sarıyoruz ve daha sonra bir kumpas ile bunun çapını ölçüyoruz. Ölçülen çap standart çaptan daha küçükse zincir ve dişliyi değiştiriyoruz. Krank mili ve kam mili zamanlama dişlilerinin aşıntılarını ayrı ayrı kontrol ediyoruz. Bazı içten yanmalı motorlarda yağ pompasının tahriki içinde ayrı bir zincir mekanizması kullanılmaktadır. Zamanlama zinciri mekanizması için yapılan tüm kontrolleri yağ pompası zinciri içinde yapıyoruz. Zincir gergisinin kontrolü. Alttaki görselde zincir gergisinin çalışma kontrolü gösterilmiştir. Zamanlama zincir gergisinin kilit mandalını parmağımızla kaldırıyoruz ve pistona bastırarak pistonun düzgün bir şekilde hareket edip etmediğini kontrol ediyoruz. Gergi pistonunu parmağımızla ittiğimiz zaman kilit mandalı tarafından kilitlenip kilitlenmediğini de kontrol ediyoruz. Kayışlı zaman ayar mekanizmalarında yapılan kontroller. Triger kayışı periyodik değişimi olan bir parçadır. Değişim kilometresi otomotiv firmalarına göre farklılık göstermektedir. Kilometresi dolan triger kayışını set halinde değiştirmek gerekiyor. Triger kayış seti değişirken kayış, avare rulman ve kayış gergisini birlikte değiştiriyoruz. Bazı otomotiv firmalarında su pompası da hareketini triger kayışından aldığı için triger seti değişimi yapılırken su pompası da değiştirilebilir. Motoru yenileştirme sırasında triger seti de söküldüğü için triger kayış seti parçalarının kontrolleri yapılmaktadır. Buradaki görselimizde triger kayışı takılmadan önce kontrol edilmesi gereken durumlar gösterilmiştir. Burada üstteki görselimizde zamanlama kayışının kontrolü gösterilmiştir. Kayışının kontrolü yapılırken eksik diş, çatlaklar, kabarmalar, hasar ve yırtılma yönlerinden kontrol edilmelidir. Tüm işlemlerimiz bittikten sonra uygulama değerlendirme tablomuzu da dolduruyoruz. Zamanlama zincirinin uzunluk kontrolünde aldığımız 3 ölçüyü birinci ölçüm, ikinci ölçüm ve üçüncü ölçüm olarak bu tablodaki yerlerine yazıyoruz. Daha sonra zamanlama dişlerinin aşıntı ölçümünde krank mili dişlisinden, emme kam mili dişlisinden ve egzoz kam mili dişlisinden aldığımız ölçüleri de buradaki tablodaki yerine yazıyoruz. Zaman ayar mekanizmalarında yapılan kontrol işlemlerimiz bittikten sonra yaptığımız işlemlerimizi iş sağlığı ve güvenlik kurallarına uyulması, zamanlama zincir boyunun ölçülmesi, zamanlama dişlerinin aşıntısının ölçülmesi, Zincir gergisinin kontrolünün yapılması, triger kayışı avare kasnağının kontrolünün yapılması, triger kayışının görsel kontrolünün yapılması, zincir zamanlama işaretlerinin ayarlanması, uygulama sonunda kullanılan araç gereçlerin düzenli bir şekilde bırakılması, yapılan işin kayıt altına alınması için düzenli dosya tutulması yönlerinden gerekli değerlendirme işlemlerimizi yapıyoruz. Şimdi de konumuzla alakalı birkaç tane test sorusu çözelim. Zaman ayar dişlerinde niçin helis dişli kullanılmıştır? Zaman ayar dişlerinde helis dişli kullanılmasının amacı daha sessiz bir çalışma sağlamaktır. Cevabımız D şıkkıdır. Kam mili dişlisi ile krank mili dişlisi arasındaki oran ne kadardır? Kam mili dişlisi krank mili diş sayısından daha fazladır. Bu oran 2 kattır. Cevabımız D şıkkıdır. Kam mili dişlisi hareketini nereden alır? Kam mili dişlisi kendi başına hareket etmez. Hareketini krank milinden almaktadır. Bu da C şıkkındadır. Krank mili bir tur döndüğünde kam mili kaç tur döner? Krank mili kam milinden daha az diş sayısına sahipti. Kam mili diş sayısı krank mili dişlisinden 2 kat fazlaydı. Bu durumda krank mili yarım tur dönmektedir. Aşağıdakilerden hangisi krank milinden kam miline hareket iletme şekillerinden değildir? Neydi bu hareket etme şekilleri? Zaman ayar dişlisi, triger kayışı ve zaman ayar zinciriydi. D şıkkındaki zaman ayar mulusu değildir. Krank mili ile eksantrik mili arasındaki devir oranları arasındaki oran nedir diyor. Burada oranımız 1/2'dir. Çünkü kam mili dişlisi krank mili dişlisinin iki katıdır. Oranımız 1/2'dir. Zaman ayar dişlileri takarken birinci silindirimizi senteye getiriyoruz arkadaşlar. Zaman ayar mekanizması kontrol ve değişimi konumuz burada bitmiştir. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.